Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Oğlak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım ki ilk kartımız şeytan kartı. Şeytan kartı maalesef negatif karanlık kartlarımızdandır arkadaşlar. Şeytanın bacağına bağlanmış iki tane arkadaşımızı görüyorsunuz. Bu zincirler öyle körü körüne bağlanmış zincirler değil. İsterseniz bu zincirlerden kurtulabilirsiniz ama siz kurtulmamayı seçiyorsunuz. Bu zincirlerden kurtulmak için yapmanız gereken en önemli şey kendi iç dünyanıza inmek ve kendinize dürüst olmak arkadaşlar. Bu zincirleri hayatınızdaki tüm olumsuzluklar ya da yapmamanız gereken her şey olarak düşünebilirsiniz. Şeytan kartı yasak aşkı temsil ediyor. Partnerinizi aldatıyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum varsa çok dikkatli olun. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Bu yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Çok iyi gözlemlemeniz lazım. Eğer böyle bir durum yoksa bile ilişkiniz durmadan ayrılıp barışıp ayrılıp barışıyorsanız ya da kavga edip küsüyorsanız, kavga edip barışıyorsanız e, bitirmeniz gereken bir ilişki olduğunu söylüyor şeytan kartı. Bunu sakın unutmayın. Aşk hayatınızda üçüncü şahısların etkisi de çok büyük olabilir arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız. Bir de iş hayatınızda e, memnun değilsiniz, e, ayrılmak istiyorsunuz ama aynı şeyleri yaşarım korkusu varsa hayatınızda yeni bir iş teklifi geldi mi balıklama atlıyorsunuz arkadaşlar. E, buradaki işimden mutsuzum, huzursuzum ama aynı şeyleri orada da yaşayacağım gibi düşünceyi kafanızdan siliyorsunuz. İş hayatınızda yeni bir teklif, yeni bir kapı bulursanız zincirlerinizi kırıp hemen içeri dalıyorsunuz. Para konusunda da illegal konularda işiniz varsa ve para kazanıyorsanız bitirmeniz gereken bir dönemdesiniz. Yoksa cezasını kısa sürede görebilirsiniz. Kılıç dokuzlusu gösterdiği kart bizim için çok önemli. Ben önce genel yorumunu söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uykusuz düşünen bir arkadaşımız var burada. Çok olumsuz haberler alacaksınız. Şeytan kartından önce olduğu için söylüyorum. Aşk hayatınızda özellikle sizi üzecek çok ama çok olumsuz haberler alacaksınız.
Ee, bu da sizi uykusuz, mutsuz, huzursuz edecek arkadaşlar. Ama e, bir sonraki kartımız kılıç onlusu, yani dibe vurmadan önce son bir çıkışınız var. Bu çıkışı bulup eğer çıkabilirseniz, ki çıkmanın yolda zincirlerinizden kurtulmak, kazanan siz olursunuz arkadaşlar. Ama hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda e, maalesef olumsuz haberler alacaksınız. Değnek onlusu. Şöyle söyleyeyim öncelikle arkadaşlar, bir çiftçi arkadaşımız var, köyüne gitmeye çalışıyor, değnekleri götürmeye çalışıyor ama ne önünü görebiliyor ne de gidebiliyor. Siz bu arkadaş gibi düşünebilirsiniz kendinizi. Bu yüzden kendinize gereğinden fazla yüklenmemeniz gerekiyor. Üzüntülerinizi kabul edin ve yorgunluğunuzu, pardon üzüntülerinizi reddetmeyin, yorgunluğunuzu kabul edin arkadaşlar ve kendinize biraz zaman ayırmaya ihtiyacınız var. Hayatta bazı risklerle karşı karşıya kalacaksınız. Bu riskleri de hassasiyetle atlatmanız gerekiyor. Bir de sizin için e, neyin daha önemli, neyin daha az önemli olduğuna karar verip ona göre bir yol çizmeniz lazım. Her şeyden önemlisi hayır demeyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kılıçlarımızın gösterdiği kart değnek konusu olduğu için söylüyorum. Değnek konusunun yorumlarını da artık biliyorsunuz ve daha az üzülmek için yapmanız gereken bir an önce kendinize gelmek. Aşk hayatınızda sorunlar yaşıyorsanız bunun en büyük nedeni bütün yük partnerlerin birinde. Bu yüzden eğer bütün yük sizdeyse partnerinizden yük almanız lazım. E, konuşması lazım. Partnerinize yük vermeniz lazım arkadaşlar. Konuşun e, ya da bütün yük partnerinizdeyse sizin elinizin taşına, taşı elin, e, elinizi taşın altına koymanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa biraz üzülebilirsiniz. İş hayatınızda da e, iş güzel olmamalı. Sadece işinize odaklanmanız gerekiyor. Ama her şeye rağmen, e, herkese rağmen ufkunuz inanılmaz açık. Geleceğiniz inanılmaz parlak. Yapmanız gereken tek şey bunun farkına varmak arkadaşlar. Ee, ki değnek üçlüsü bize bunu söylüyor. Pozitif düşünmelisiniz. Her şeyden önemlisi de emeklerinizin karşılığını almanın mutluluğunu sonuna kadar yaşayacaksınız. Çok güçlü bir dönemde olacaksınız. Ne gelecek kaygısı yaşayın, ne geçmişin korkularını yaşayın. Ne olacaksa e, anın tadını yaşamakla olacak arkadaşlar. Bu yüzden olabildiğince bu tadı çıkartmaya çalışın. Para konusunda da gördüğünüz gibi bir çiftçi arkadaşımız gönderdiği gemileri izliyor. Yatırım yaparsanız bunun karşılığını fazlasıyla alacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner e, dönecek mi? E, bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsini ister yıldız ister tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza.
Araba kartımız. Bir önceki kartımız siyah bir kartımız ama siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem olacak arkadaşlar. Bildik yerlerden kopup yeni durumlara hazır olmayı işaret ediyor araba kartımız. Ee, kişisel çaba ile gelecek zaferin müjdesidir. Zafere ulaşmak için kararlı olmalı ve o yönde kararlı bir şekilde gitmeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Ee, aynı zamanda arkadaşlar yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. İş alanında yeni bir kariyer fırsatı yakalayabilirsiniz ya da bambaşka bir işe başlayabilirsiniz ki zincirlerinizi her konuda kırmanız lazım. Ee, aynı zamanda arkadaşlar bencil olmamanız konusunda da uyarıyor bizi araba kartımız. Ee, yaşayacağınız deneyimler arasında da eski bir alışkanlığınızdan kurtulabileceğinizi söylüyor. Aşk hayatınıza gelirsek arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle. Sorunların ve fikir ayrılıklarının sonuna geldiğinizi, daha kararlı bir sürece başlayacağınızı müjdesini veriyor. Aynı zamanda bu kartımız ilişkimizin tamam mı, devam mı, yola devam edecek miyiz yoksa yarı yolda ayrılacak mıyız sorusunu vermeniz gereken kart arkadaşlar. Bu yüzden bu kararı bilerek ve isteyerek vermeniz gerekiyor. Bu kararı verirken partnerinizi aldatıyor musunuz? Partneriniz sizi aldatıyor mu? Ee, bunu göz ardı etmeniz lazım. Ya da üçüncü kişiyle bir ilişkiniz varsa, yani partnerinizi aldatıyorsanız o kişiyle de tamam mı devam mı sorusunun cevabını bulabilirsiniz. Bunu da söylüyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Tılsım Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmalısınız. Hayatımızda inişler, çıkışlar, iyi haberler, kötü haberler olabilir. Bunu göz ardı etmemeksizin ne istiyorsanız gerçekleştirmek için harekete geçme, geçmeniz gerekiyor. Bir de parası olarak çok güzel haberler alacaksınız ki en sıkıştığınız, en mutsuz, en huzursuz olduğunuz yerde biri tarafından alacağınız haberlerle mutlu, huzurlu ve tüm sorunlarınızı çözmüş olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Bir de e, ki değnek konusu da aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Sizin için hani dedik ya daha kolay ulaşılabilir ya da neyin daha önemli, neyin daha az önemli e, karar, e, olduğuna işlerimizde karar vermemiz lazım. Tılsım Prensi de bunu söylüyor. Daha ulaşılabilir olan yolları, kolay ulaşılabilen yolları seçersek ve aklı, akıllıca e, hareket edersek daha mutlu, daha huzurlu olacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Biraz bugün kekeledim. Kusuruma bakmayın ama kafam dağınık. Kılıç üçlüsü. Arkadaşlar bir kalbe saplanmış üç kılıç var. Biri siz, biri partneriniz, biri kim? Bunun kararı sizde arkadaşlar. Eğer üçüncü kişi ise arkadaki e, yağmur damlaları gözyaşınız olabilir ya da partnerinize göz koymuş birileri olabilir ya da partneriniz başkasıyla ilgileniyor olabilir. Bu yüzden ilişkiniz gitmekte yavaşlamış, hani önünüzü göremeyen bir ilişki de olabilir arkadaşlar. Bu yüzden karar vermeniz gerekiyor. Bu kararı verirken Aklınız duygularınızı bastırabiliyorsa eğer bilin ki doğru yoldasınız arkadaşlar ve geri dönmeyin. Sonuç ne olursa olsun kazanan siz olacaksınız. Kılıç üçlüsü aynı zamanda değişken bir karttır. Atacağınız adım olumlu mu olumsuz mu ee, bunun e, diğer kartlar söyleyecek ama e, daha çok olumlu kartımız olacağı için atacağınız karar, vereceğiniz adım sizin e, için daha önemli olacaktır. Daha olumlu olacaktır, hiç merak etmeyin. Gelelim son kartımıza. Kılıç Şövalyesi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Rüzgara karşı elimizde kılıcımızla dört nala gidiyoruz. Yani sorunlarımızla, mücadelelerimizde, savaşımızda yapmamız gereken tek şey pes etmemek, vazgeçmemek, geri dönmemek. Ne olursa olsun ki ufkumuz, geleceğimiz inanılmaz açık ve bunun için de savaşmamız, mücadele etmemiz gerekiyor ki kişisel çaba ile gelecek zaferin müjdesini de veriyor zaten araba kartımız. Bu yüzden kararlı olmalısınız. Yapmanız gereken tek şey hızlı olmak. Hızlı olacağım diye de yanlış kararlar vermekten çekin ama şövalyenin üstünde e, kuş resimleri var. Beklediğiniz haberler özellikle maddi manevi e, gelecektir. Hiç merak etmeyin, hem de hızlı bir şekilde. Bir de yeni bir işe başladıysanız ya da bir yerden haber bekliyorsanız, bir yere müracaat ettiyseniz iş hayatınızda bu olumlu bir şekilde hiç ummadığınız anda kucağınıza düşecek arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.